Merhabalar. İmağaza ilk kurulduğu zaman karşınıza siteniz bu şekilde elektronik şablonuyla çıkacaktır. Admin panelinize giriş yapıyorsunuz ilk teslim aldığımızda. Alanadınız.com/secure yazıyorsunuz ve kullanıcı adı imağaza, şifre imağaza olarak karşınıza geliyor. Girişe tıklıyorsunuz. Bu arada yumuşak G kullanmıyorsunuz ve küçük harfli oluyor. Şimdi bu dokümanda size ilk yazılımı kullanmaya başladığınızda neler yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Formun teknik detaylı anlatımı diğer yardım dokümanlarında görebileceksiniz. İlk yapmanız gereken site ayarlarından genel ayarlara girmek. Burada site başlığınızı değiştirmek. Hangi temayı kullanacağınızı istiyorsanız o temayı buradan seçmek. İlk kurulduğunda SSL sertifikasını pasif bırakın. SSL sertifikası satın aldıktan 2 gün içerisinde aktif hale geliyor. Burada zaten her şey çok açık ve net olarak adım adım yazılmış durumda ve yardım dokümanlarımızda daha detaylı anlatımı da bulunuyor. Buradaki ayarlar sizin ihtiyacınız olduğu şekilde zaten ayarlanmış. Sadece burada logonuzu ve site başlığınızı değiştirin. Ardından tema ayarlarımıza gelelim. Tema ayarlarımızda sitemizin logosunu 270 x 100 ebadında ekliyoruz. Üst menü limiti gene şöyle gösterelim. Üst menü limiti ise burada görünecek menüler 10 yaparsanız yan yana olduğu için taşıyacağından ötürü biz 8 olarak bırakmışız. 8'den sonrası buraya gelmeyecektir. Buraya nasıl menü geldiği kısmı ayrı bir konuda anlatılacak. Footer kart logosu dediği kısım ise temalarda genelde burada görmüş olduğunuz şurada işaretlediğimiz footer kartları, bonus, access maximum, word gibi kısımdır. Slider altı bannerlar ise elektrolit teması için konuşuyorum. Şuradaki bannerları niteler. Sol blok başlık ve sol blok 1 kısmı ise buradaki sol bloğun başlığı ve buradaki alanların içeriğidir. HTML kodu yazmanız gerekiyor. Kategorileri göster gizle kısmı temadan temaya göre değişiyor. Buradaki kategorileri gösterir veya gizler. Footer başlık ise kolay alışveriş ve uygun ödeme seçenekleri demişiz. Burada görmüş olduğunuz kısımdır. Footer paragraf ise buradaki altındaki yazıdır. SEO için kullanabilirsiniz. Facebook sayfa adresiniz, Google Plus, Twitter, Instagram, YouTube gibi kısımlara varsa eğer adresinizin tamamını yazıyorsunuz ve bu durumda iMağaza burada gördüğünüz gibi minik ikonları çıkartıyor. Hangisi doluysa onu çıkartır.
Telefon numaranızı yazdığınızda sitede sözleşmelerden tutun da iletişim bilgilerine kadar, şu sayfa altındaki yazılara, adreslere kadar her yerde telefon numaranız burada yazdığınız metin numara neyse o görünür. Açık adresiniz ve mesai saatleriniz de aynı şekildedir. Şirket ünvanınız kısmına gelince şirket ünvanınızda ise gene sayfada belli başlı noktalarda şirket ünvanınız yazar. Anket blog, haber blog, içerik sayfa blog, Facebook sayfa blog kısımları ise temadan temaya göre farklılık gösterse de mesela bir kategoriye girdiğimizde gördüğünüz gibi Facebook blog, anket blog, içerik blog ve haberler blog olarak bu blokları açıp kapatmanızı sağlar. Garanti şartları, kargo ve iade kısmı ise ürün detay sayfasına girdiğinizde kargo ve garanti şartları kısmındaki içeriği size niteler. Bunun haricinde gelelim ikinci ayarımıza, sepet ayarlarımıza geliyoruz. Sepet ayarlarımız oldukça önemli. Sepet zaman aşım süresi 21.600 saniye şu demektir. Bir ürünü sepete eklediğiniz zaman o ürün ne kadar müşterinin sepetinde kalacağıdır. Asgari sipariş tutar 1 derseniz sepette en az bir ürün olması gerekir ki müşteri alışverişi tamamlayabilsin. Tek çekim indirim oranına mesela 0.05 yazarsak kredi kartlarında tek çekimde %5 indirim sağlamış olursunuz. Biz genelde 0 bırakırız. Sabit kargo ücreti ise 6 yazarsanız müşteri siteden ne alırsa alsın ücretsiz kargo limiti olan 150 TL'ye kadar bütün ürünleri 6 lira kargo yapar. 0 yazarsanız kargo ücreti alınmaz. Mesela sabit kargo ücretini 10 yapalım. 200 lira üstü alışverişlere 10 lirayı düşürmüş olacak. Yani 200 TL alışveriş yapınca müşteriden kargo ücreti alınmayacak. Filtrede markaları gizle, filtrede stok durumunu gizle ise yine kategori sayfamıza geldiğimizde buradaki gördüğünüz gibi marka ve stok durumunu filtreden gizler. Fiyat filtre aralığı ise 0 5000 dersek eğer şuradaki gördüğünüz fiyat filtre aralığı 0 ila 5000 TL arasındaki ürünleri filtrelettirir. Döviz hesaplamalar, altın hesaplama, güncel tutar. Buradaki ayarlara göre 3 saatte bir kendini günceller. Ödeme seçim listeleme tipi ise ayrı bir dokümanda yine anlatılıyor. İlk ayarlar için bunları tanımlamanıza gerek yok. Sepet KDV dahil toplam ve sepetteki diğer tutarları göster ise bir ürünü sepete eklediğiniz zaman Burada gördüğünüz bilgileri açar ve gizler. Bunun haricinde sepetteki ucuz ürün kampanyası aktif demek şu demek. Bunu işaretlediğinizde buraya 2 yazarsanız bir alışverişte sepetine 2 ürün atarsa müşteri ikinci ürün ücretsiz olur. Genelde biz bunu aktif bırakmayız. Sonrasında e-posta ayarlarınızı yapabilirsiniz. E-posta ayarlarıyla ilgili yine yardım kütüphanemizde video bulunuyor. Sözleşme ayarları önemli. Buradaki sözleşmeleri Ctrl A'ya basarak seçin ve not defterinin içine yapıştırın. Dilediğiniz gibi buradaki alanları istediğiniz gibi değiştirip sonra tekrar hepsini seçip ilgili alana yapıştırıp kaydederseniz sözleşmeleriniz değişecektir. Buradan istediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz. Bunun haricinde SMS entegrasyonu kısmımız var. SMS entegrasyonunda eğer şu firmalardan birine entegrasyonunuz varsa aktif hale getirin. Siparişler, kargolar gibi durumlarda müşterilere SMS'le bilgi gelecektir. Para birimleri de keza aynı şekilde istediğiniz kadar para birimi ekleyerek buradan ürünlere o para birimini tanımlayabilirsiniz. Puan ayarları yine ayrı bir dokümanda detaylı anlatılıyor. Eğer aktif ederseniz müşteriler sisteminize buradaki ayarlar doğrultusunda üye olduğunda, giriş yaptığında ve alışveriş yaptığında ücretsiz puan kazanabilirler. Ama neyin ne olduğunu yardım merkezimizdeki dokümandan bulabilirsiniz. Site ön belleğini temizle ise önemli bir noktadır. Sitede yapmış olduğunuz işlemler kaydedilir. Veri tabanına yazıldıktan sonra statik olarak kaydedilir ve siteniz daha hızlı görünmesini sağlar. Tekrar tekrar sorgu vermez. Ön belleği temizle dediğinizde en son yaptığınız değişiklikten ta ki o saatte kadar, ikinci yapılan değişikliğe kadar arada olan cache'lemeyi temizler. Yani değişiklikler sitede yansır. Online fatura tasarımı da keza aynı şekilde ayrı bir modül konusudur. Detaylar size orada anlatılacaktır. Yardım merkezimizde bulabilirsiniz. Bunun dışında admin panelimize girdiğimizde burada online kullanıcıları ve ciro bilgilerinizi görebilirsiniz. Yapmanız gereken şey site ayarlarınızı tanımladıktan sonra mesela ürünlere girerek ürünlerle ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Burada ürünler menüsünün altında ürün yönetiminde bütün ürünleri görebilirsiniz. Yine bunun detaylıca anlatımı bulunuyor. Yardım merkezimizde bulabilirsiniz. Ama burada özetlersek tümünü seç sil derseniz bütün ürünleri siler. Fakat bir sayfada 40 tane ürün gösterildiği ve toplam 450 tane ürün olduğu için ikinci sayfadaki ürünleri silmez. Buradan mesela 500 yaparsınız.
Sitedeki 500 adet ürün görünür. Buradan istediğiniz gibi işlem yapabilirsiniz. Ayrıca ürün aramalarda gözden kaçan ekstra bir arama merkezimiz daha var. Buradaki alanlara göre dilediğiniz ürünleri arama yaparak aşağıdaki listede göstertebilirsiniz. Yani ürünlerin içinde diğer ürünleri bulmak oldukça kolaydır aslında. Keza kategori yönetimimizde sitemizdeki şuradaki kategorilerimizi oluşturup siliyoruz. Bununla ilgili de detaylı bir anlatımımız mevcut. Yeni ekle, düzenle, sil gibi özelliklerle bu işlemleri sağlayabiliriz. Marka yönetimi de aynı şekilde çalışıyor. Bu alanlar ürün yönetimi başlı başına bir konu olduğu için kısa geçiyorum. Yani yazılımı ilk aldığınızda tıkladığınızda neyi nereden yapacağınızı tanıtmaya çalışıyorum ki daha basitçe hakim olabilirsiniz. Siparişleriniz ise tüm alınan siparişler el alışkanlığıdır bende. Genelde buna tıklarım. Gelen siparişleri burada görebilirsiniz. İçine tıkladığınızda burada siparişin detayları çıkar. Bütün bilgileri burada görüp değiştirebiliyorsunuz. Yine dokümanı mevcut. Belki printer'dan yazdırmak istediğinizde sipariş detaylarını yazdır dediğinizde direkt burada siparişle ilgili detaylar yazdırılabiliyor. Bunun haricinde müşterinin sipariş sözleşmesi, işte sepetindeki ürünleri düzenlemek gibi durumlarda mümkün. Bunların hepsinin dokümanı bulunuyor. Siparişler menüsünün altında ödemesi tahsil edilenlerde genelde kredi kartıyla çekilen ödemeler gelir. Ödeme onayı bekleyen siparişler ise havale gibi gözle onaylanması gereken noktaları size niteler. Gözle onaylanması gereken siparişleri listeler ve sizin tekrar bir onayınız gerekir. Mesela bir siparişe girdiğiniz zaman şuradan tıklayarak siparişin durumunu değiştirebilirsiniz. Hem müşteriye e-mail gidecektir hem de varsa entegrasyonunuzda SMS gidecektir. Burada D'ye basarsanız sipariş detaylarını yine görebilirsiniz içine girmeden. S'ye basarsanız da gördüğünüz gibi sepeti şöyle hızlıca görebilirsiniz. Tek tek içine girmenize gerek yok. Siparişle ilgili durumlar buradan takip ediliyor. Ürünlerle ilgili durumlar da bunların hepsi tek tek neyin nerede olduğu anlatıldı zaten. Ürünler menüsü altından yapılıyor. Kampanya menümüz ise ana sayfa sliderlarınızı yönetmenizi sağlar. Sitede sağında solunda reklam çıkartmanızı sağlar. İndirim kodlarında müşterilerinize sepette işte ABC yazarsanız 50 TL indirim gibi kodlar çıkartır. Adet indirimi ise bir üründen iki tane alırsanız ikincisi %50 indirim gibi durumlar. Sepet indirimleri ise sepetinize 5 ürün eklediğinizde Üçüncü üründen itibaren %10 indirimli gibi senaryolar. Kategori SEO vitrini önemli. Şöyle söyleyeyim size. Mesela bilgisayar ürünleri kategorisine girdiğimizde şurada görmüş olduğunuz yazı ve resim kısmını biz buna vitrin diyoruz. Burada kampanyadan kategori SEO vitrininden yapıyorsunuz. İndirim tanımlama, otomatik promosyon ve splash kısımları çok detaylı konular. Bunlar yine bu videoda size anlatırsam çok kafanız karışabilir. İlk aşamada gerek yok. Entegrasyon kısmına gelelim. XML tedarikçi entegrasyon kısmı, eğer paketinizde başka bir siteden ürün entegrasyonu yapıyorsanız burada entegrasyon firmasında bizim yüklediğimiz dosyalar görünecektir. Bu dosyaları seçerek yine ayrı dokümanda detaylı anlatıldığı şekilde ürünleri tedarik edebilirsiniz. Fakat dışarıya XML gönderimi de şu. Mesela ürünlerinizi başka bir siteyle paylaşmak istiyorsanız iMağaza entegrasyonunu kullanabilirsiniz. Burada isim olarak belirttik. Nereye ne göndermek istiyorsanız yanına tıklamanız ve formda gönder butonuna basıp ilgili birime, ilgili kişiye şuradaki bağlantı adresini göndermeniz yetiyor. İmağaza gerekli şekilde XML yapısını oluşturacaktır. Özel XML çıktısı hazırla kısmı ise çok çok detaylı, çok fazla makro gibi durumlar söz konusu. Dolayısıyla bununla ilgili de ayrı bir dokümandan faydalanabilirsiniz. Modüller kısmımız var. Site bakım merkezi oldukça önemli. Bu da çok detaylı işlemleri var. Yalnız burada yapacağınız işlemler sitenizi direkt verilerinizi etkileyeceği için bu konuda dokümanlarımızı okumadan işlem yapmamanızı öneririz. Toplu mail listesi kısmında bir mail listeniz varsa ekleyebiliyorsunuz. Fakat bunu kullanabilmeniz için kendi sunucunuzun olması gerekiyor. Bizim Pro Ticaret, E-Ticaret Pro Hosting paketlerimizde maalesef veri merkezleri yeni yasal düzenleme gereği spam toplu mail özelliklerimiz devre dışı bırakmak durumunda kaldık. Bununla ilgili bir ticket atarsanız size üçüncü parti firmalardan belli bir adede kadar ücretsiz gönderim nasıl yapılıyor bilgisini verebiliriz. Toplu mail, toplu SMS ekleyin kısmında bunda herhangi bir sınırlama yok. Entegratör firmanızda entegreseniz buraya listenize ekleyebilirsiniz. Yine dokümanlarda yer alıyor. E-mail metinlerini düzenleyin ise çok aşırı detaylı bir konu. Fakat ben örnek olarak size şöyle göstereyim. Sitenizden alışveriş yapan kişiye gidecek mail, mesela alışveriş onayı kodlu mail detayıdır. Siparişiniz elimize ulaştı diyor. Burada giden mailin içeriğini değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi, kaydedin ve giden maillerin içeriği burada değişecektir. Bunun haricinde Şablon, blok ve SMS şablonları da aynı şekilde çalışıyor. Dil şablonu ise şöyle. Sitenizde mesela bir yeri değiştirmek istiyorsunuz. Ne olsun? Hangi tema olduğu önemli değil. Aynı gün kargo metnini değiştirmek istiyorsanız burada değer kısmına aynı gün kargo yazıyorsunuz ve burada değiştirdiğiniz metin ana sayfada da değişmiş oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bu şekilde metinlerin tamamını listeleyerek neyi nasıl değiştirmek istiyorsanız burada da diğer sayfalara geçebilirsiniz. İstediğiniz metni değiştirebiliyorsunuz. Dil yönetimimiz buna yarıyor. Veri tabanı yedekle önemli. Bunu belli periyotlarda bu butona tıklayarak veri tabanınızı bilgisayarınızda saklayın. Gördüğünüz gibi dosyayı kaydetmemi söyledi. Tabii ben bunu kaydetmiyorum şu anda. SQL sorgusu ise çok teknik bir konu. Bazen bize bir ticket attığınız zaman size diyoruz ki şu SQL sorgusunu çalıştırın dediğimizde işte o SQL sorgusunu buraya mesela update ürün set fiyat eşittir 1 dedik. Yani bütün ürünlerin fiyatını 1 yap dedik gibi biz sorgular gönderiyoruz. Onu buraya gönderip alttan submit ediyorsunuz ve çalışıyor. Kargo kısmı ise kargo ücretleri, iller, ilçeler vesaireler, bunlar sistemin en en detaylı ikinci kısmı. Bununla ilgili çok çok detaylı video bilgilerimiz var. Doküman bilgilerimiz var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Ama kargolarla ilgili işlemler kargo menüsü altından yapılıyor. İçerik sayfasında ise statik sayfa yönetimi, gördüğünüz gibi burada başlıklarımız var. İstediğiniz gibi ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Statik sayfalarımızda işte burada gördüğünüz şuradaki sayfalarımız, buradaki sayfalarımız, işte bir kategoriye girelim. Buradaki gördüğünüz sayfalarımızı niteler. Menü kısımları şu. Üst menüde gösteri işaretlerseniz ilgili menü üst menüde sayfanın tepesinde görünür. Sol menüde derseniz kategoride görünür. Müşteri hizmetleri menüsünde derseniz iç sayfalarda görünür gibi özellikler var. Buradan istediğiniz gibi ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Detayları yine diğer yardım başlıklarında görebilirsiniz. İletişim gönderileri önemli. Sitenizden birisi iletişime tıklayıp formu doldurduğu zaman burada iletişim gönderilerinde gördüğünüz gibi görebilirsiniz. Bununla ilgili de soracağınız bir sürü nokta olacaktır mutlaka. Neyin ne olduğunu görebilirsiniz. Sıkça sorulan sorularımız ise sayfamızda SSSS başlıklı kısımdaki buradaki gördüğünüz gibi soru cevap şeklindeki alanları değiştirmenizi sağlar.
SEO linkler konusu da arama motoru ile ilgili ayrı bir doküman bulunuyor. Anket soru ve cevapları kısmından anketlerimizi tanımlayabilirsiniz. Haberler kısmından haber ekleyebilir, site yorumları kısmından da site ürünlerine yapılan yorumları set edebilirsiniz. Üyeler kısmına geldiğiniz zaman mesela admin panel kullanıcı adı ve şifresini değiştireceksiniz. Kullanıcı yönetimine tıklayın. Gördüğünüz gibi imağaza imağaza burada görünüyor. Şuradaki ID sütunundaki 1'e 2 kere tıkladığınızda buraya şifrenizi veya yeni admin kullanıcı adı, mesela admin diyelim, şifresini 1 2 3 4 5 6 diyelim. Diğer bilgileri de istediğiniz gibi doldurup göndere basalım. Artık siteye imağaza imağaza değil, admin 1 2 3 4 5 6 ile giriş yapabilir hale geliyorsunuz. Bu şekilde ilk gelen admin kullanıcı adı ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Profilim kısmı da zaten giriş yapan adminin bilgilerini gösteren kısım. Direkt bunları gösteriyor. Hızlıca erişim diyebiliriz. Bayi grubu oluştur, düzenle, bayileri tanımla, sil menüsünden ise sitenizdeki üyelere nasıl bayilik yetkileri vereceğinize dair bilgileri işlersiniz. Sanal post kısmı yine en çok sorulan ama halbuki en kolay olan kısımdır. İlk kurulumda size hazır olarak burada sanal postların birkaçı gelir. Bu sanal postlar tabii ki tahsilata hazır değildir. Sizin bir firmayla anlaşmış ve kullanıcı adı şifrelerinizi göndermiş olmanız gerekiyor, tanımlamış olmanız gerekiyor. Bununla ilgili de çok detaylı bilgiler mevcut. Fakat biz ilk kurduğumuzda burada banka havalesi kısmı aktif olacak. Biz diğerlerini buradan pasif ediyoruz. Kredi kartıyla olan ödemeleri şuradan pasif ediyoruz. Yani ne yaptık? Şu an sadece banka havalesiyle ödeme alabilir hale getirdik. Buradan banka havalesini düzenle dediğimizde havale bilgileri diye bir kısım var. Yani gelen siparişin hesap numarasını nasıl gösterebilirim derseniz buradan sanal posttan havale bilgilerine tıklıyorsunuz. İstediğiniz kadar banka ekliyorsunuz buradan ve müşteri sipariş geçtiğinde havale bilgileri görünüyor. Taksit oranları da keza gene çok detaylı bir dokümanı var. Sanal post tanımlandıktan sonra genelde hazır olarak geliyor ama biz buradan da belirtelim. Eklediğiniz sanal postlara taksit vade farklarını buradan tanımlıyorsunuz. İstatistikler kısmı ise sitenizin bu zamana kadar ne yapıldığına dair, ne yapılmadığına dair rakamsal istatistiklerini belirtir. Ama şuradaki kısım, admin log kısmı önemli olabilir. John Smith dediğimiz bizim default kullanıcımız siteye girdiğinde bugüne kadar ne yapmış, ne etmiş hepsini buradan görebiliyorsunuz. E-postalarda da yine keza aynı şekilde kime ne e-posta gönderilmiş, gönderilmemiş hepsini burada log olarak tutuyor. Genel itibariyle iMağaza'yı ilk Aldığınızda yapacağımız işlemleri sıraladık. Bunların çok detaylı kılavuzları da var. Takıldığınız noktalarda bizim destek panelimiz var. Destek panelimize girebilirsiniz. Onunla ilgili de şöyle söyleyelim. imagaza.net/destek sayfasına giriyorsunuz. Eğer bir yerde takılırsanız. Burada destek panelini 2-3 aşamaya ayırdık. Videonun bu kısmı biraz uzun ama sizin için önemli. Yazılımı en spesifik kullanabilmeniz adına. Mesela site ayarlarının nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Sepet ayarlarının nasıl yapıldığını bilmiyoruz veya tema ayarlarının nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Burada destek sayfamıza geldiğimizde yazılım kullanım kılavuzlarına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada site ayarlarına tıklıyoruz. İşte o site ayarları buradaki site ayarları oluyor. Ve sağ tarafta size konuyla ilgili neyin ne olduğuna dair bilgiler geliyor. Mesela ürün ekleyeceksiniz. Ürün yönetimiyle ilgili sorularınız var, sorunlarınız var. Gene yazılım kullanım kılavuzlarına geliyorsunuz. Ürün yönetimine tıklıyorsunuz. Burada ürün ekleme çıkarma işlemleri diye alt kategorileri de tanımladık. Yan tarafta başlıklarımız çıkıyor. Kılavuzlardan bu şekilde yararlanabiliyorsunuz. Bir sorun yaşadığınızda bu library sürekli güncelleniyor. Sorun yaşarsanız eğer sistem hata çözümleri kısmında cevapları bulabilirsiniz. Veya görsel sorun yaşıyorsanız eğer burada görsel sorunlarım var gibi statüler var. Onlardan girip bulabilirsiniz. Aradığınız metne dair, dokümana dair bir sonuç alamıyorsanız zaten ticket sistemimizde eğer sonuç bulamazsanız veya biz dokümanın yetersiz olduğunu düşündüğümüz noktada gördüğünüz gibi tema hatası bildir gibi ticket formlarımız var. Şu an ben register olmadığım için bana kullanıcı adı şifre soruyor. Bu butonlarla da direkt bize ulaşabiliyorsunuz. iMağaza çok gelişmiş bir yapı, çok esnek bir yapı. Sizin tecrübenize göre en temel kullanıcıdan tutun da en yüksek seviyedeki yazılım tecrübesine sahip olan kişilere kadar her noktada, her koşulda size hitap ediyor. Dediğimiz gibi yazılıma alışmanız ortalama 3 veya 4 saat sürüyor. Ne kadar olaya hakim olmanızla alakalı. Dokümanlarımızdan yararlanabiliyorsunuz. Bize direkt ulaşabiliyorsunuz ve biz sizi olabildiğince hızlı yönlendiriyoruz. Şu aşamada ilk teslimde bir yazılımı kurcalamanız gerekecek 1-2 saat. Bozmaktan korkmayın. Hani ilk teslim aldığınız yazılımın aman şurası bozulur diye korkmayın. Eğer bozarsanız biz gene size çok kısa bir sürede sıfırlayıp tekrar aynı haline getirebiliriz. Şu an için böyle bir tanıtım videosu hazırlamak durumunda kaldık ama çok detaylara giremiyorsunuz çünkü iyice aklınız karışabiliyor. Bu yüzden konuları ve anlatımları konu konu ayırdık. Umarız yardımcı olmuştur.
Sisteminiz şimdiden size hayırlı olsun. Kullandığınız süre boyunca eminiz ki birçok şeyi yeni yeni keşfedeceksiniz. Keşfettikçe daha çok hoşunuza gidecek. Kullandıkça ne kadar gelişmiş bir altyapı kullandığınızı fark edeceksiniz. Artık sizi panelinizde ufak ufak baş başa bırakalım. Teşekkürler dinlediğiniz için.